Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün bal kabağından müthiş bir meze yaptık. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize öncelikle kabağımızı temizleyerek başlıyoruz. Kabağımızı ortadan ikiye ayırdıktan sonra ortadaki çekirdek kısmını alıyoruz. Bu çekirdekleri atmayıp daha sonra bahçemizde tohum için kullanıyoruz biz. Daha sonra kabağımızı daha küçük dilimlere ayırıyoruz. Öncesinde kabağımızı şu içinin lifli kısmını alıyoruz. Ardından soyacak yardımıyla kabağımızın kabuklarını soymaya başlıyoruz. Ve şimdi soyduğumuz kabaklarımızı rendemizin kalın tarafıyla rendeliyoruz. Kabaklarımızı rendeledikten sonra ocağımıza genişçe bir tava alıyoruz. Ocağımızın altını yakıp tavamıza 4-5 kaşık kadar zeytinyağı alıyoruz. Yağımız ısınmaya başlayınca rendelediğimiz kabaklarımızı tavamıza aktarıyoruz. Ardından hiç bırakmadan sürekli karıştıra karıştıra kabaklarımızı güzelce kavuruyoruz.
Evet, kabaklarımız kendinden geçene kadar güzelce kavurduk. Şimdi ocağımızın altını kapatıp kabağımızı soğumaya alıyoruz. Kabaklarımız soğurken biz de hemen şöyle yarım demet kadar dereotunu ince ince kıyıyoruz. Daha sonra genişçe bir karıştırma kabı alıyoruz. İçerisine bir kase kadar süzme yoğurt ve bir o kadar da normal yoğurt alıyoruz. 4-5 yemek kaşığı mayonez ekliyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Daha sonra 2-3 diş sarımsak eziyoruz. Bu tür sarımsak ezeceklerinde sarımsağınızın kabuğunu hiç soymanıza gerek yok. Direkt ezeceğin içine atıp bakın bu şekilde rahatlıkla sarımsağınızı ezebiliyorsunuz. Sonrasında geriye sadece bu şekilde sarımsağınızın kabuğu kalıyor. Ardından yoğurtlarımızı diğer malzemelerle birlikte güzelce çırpıyoruz. Yoğurdumuzun tamamen pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyoruz. Daha sonra doğradığımız dereotlarını ekliyoruz. Dereotuyla da birlikte tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, yoğurdumuz artık hazır. Ve şimdi soğuyan kabağımızı yoğurt dolu kasenin içerisine aktarıyoruz. Kabaklarla yoğurdu tamamen birbirine karışana dek güzelce alt üst ediyoruz. Yavaş yavaş salatamızın, mezemizin rengi ortaya çıkmaya başladı. Yoğurdun miktarı, kıvamı gayet güzel gözüküyor. Eğer siz az bulursanız biraz daha yoğurt eklemesi yapabilirsiniz. Evet, salatamızı bu şekilde hazırladık. Şimdi bir de servisini yapacağız. Öncesinde salatayı kaşık kaşık bolca servis tabağına alıyoruz.
Şöyle tabak üzerinde bir düzenleme yapıyoruz. Evet, salatamızı önce şöyle yakından da göstermek istiyorum. Sonrasında üzerine biraz doğradığım dereotundan serpiştireceğim. Ardından biraz da nar kullanıyorum. Narı da şöyle gelişigüzel tabağımın üzerine serpiştiriyorum. Tarif görüntüsüyle tıpkı bir havuç taratoru andırıyor. Ama lezzeti ondan biraz daha farklı. Hemen şöyle bir tadına bakalım. Dereotuyla kabağın uyumu burada da çok güzel kendisini göstermiş. Bal kabağından böyle lezzetli bir şey ortaya çıkacağını ve de bu kadar basit bir şekilde emin olun tahmin edemezsiniz. Muhakkak ama muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.